Savaş. Konuşmamız lazım.
Şimdi olmaz, acelem var.
Dün gece Süreyya'yı bulabildin mi?
Süreyya odasında ve gayet iyi.
İyi, onunla konuşmam lazım.
Uyuyor.
Konuşmam lazım Savaş.
Acelen ne?
Hastaneden geliyorum. Dün gece Ayşen'e araba çarpmış, çarpıp kaçmış. Süreyya'yı deli gibi dün gece ben araba kullanırken gördükten hemen sonra. O yüzden çekil. Süreyya dün gece çıldırmış gibi araba kullanıyordu ve Ayşen öylece yerde yatıyordu.
Bir daha sakın böyle bir şey söyleme.
Konuşmam lazım Savaş.
Git polisle konuş. O salak fikirleri polislere paylaş.
Onu böyle koruyamazsın Savaş.
Kardeşimden uzak dur.
Neler oluyor? Fatih ne oluyor oğlum? Savaş nedir bu?
Bir şey yok anneciğim. Fatih de zaten gidiyordu. Değil mi Fatih?
Doğru söylüyor abla. Ben zaten gidiyordum.
Gitmene gerek yok.
Süreyya içeri gir. Süreyya sakın.
Fatih doğru söylüyor.
Kim ne diyor?
Fatih ne söylüyorsa doğru. Ben yaptım.